Kayıtta mıyız? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yoğurtluya geldi şimdi. Buraya değil, buraya değil. Ya arkadaşlar geldik. Bu da hangisi? He, yeşil. Burada yeşil. Turuncudur kesin. Oha! Nasıl yaptım lan orasını? Orasını nasıl yapacağız? Burasını... Bir dakika dur. Ya da şey. Sarı. Değil. Sarı değil. Yeşil. Aa, yeşil. Turuncu. Turuncu. Sarı. Sarı, dur bir dakika. Aa, çıldıracağım. Yeşildi burası. Burası şey yeşil değil, sarı değil. Burası şey sarı. İnşallah. Değil mi? Sarı, kırmızı. Kırmızı değil. Turuncudur. Turuncu. Kesinlikle turuncu. Bak şimdi. Bana inanmayın. Bip. Turuncudur bak kesin, bir dakika şimdi. Ay. Aha bak turuncu dedim. Turuncu, herkes gidiyor. Oyunun başına kim kazanacak acaba? Ama bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Hop. Kırmızı. Saçma sapan bir şeyler yazıyorlar. Sarı lan bu. Ama gerçek. Heh. Lan bu nasıl bir şey? Hiçbiri değil. Değil, bir dakika. Yeşilmiş. Şey. Burası değil şey. Nerede? Neydi? Turuncu. Neresi işte? Unuttum. Yeşil, yeşil, doğru yeşil.
Ya çıldıracağım. Hah. Yok yok değil. Aa, çıldıracağım ya. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Çıldıracağım. Turuncu. Bu he şey yapıyor. Nunu ablanın yerine gidiyoruz. Sarı. Mavidir bak kesin. Mavi. Mavi değil mi? Bunu düşünüyordur. Aa! Neydi lan? Neydi? Unuttum. Bir dakika, ona bakacağım ben. Uf. Ya geldim arkadaşlar. Sonunda buradayım. Arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Yanlış oldu. Bir dakika, biz ters mi gidiyoruz? Dur. Oha geçtim. Pardon arkadaşlar, kayıtta olmadığını sandım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve yoruma Ali yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Kadar.